Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve Bubu'nun evine hoş geldiniz. Bubucuğum merhabalar. Uzayda havalar nasıl? Uzayda havalar, tuvalet istiyoruz arkadaşlar. Tuvalete <laughs> geçecekmiş Bubu. Bubu neden beni bekliyorsun tuvalete geçmek için? Kendin bir geçiversene. Iy, patlattın tuvaleti ya Bubu. Çok kötü koktu pırt yapınca arkadaşlar. Tamam bitti. Hadi bir banyo yapalım da temiz temiz otur yemeğini ye. Beyaz kedicik. Arkadaşlar Bubu'nun rengini mi değiştirsek? Ya ne tatlı. Balık, bale kıyafeti çok yakıştığı için değiştirmek istemiyorum arkadaşlar. Tavuğu da yıkayalım şöyle bir. Ama belki de değiştiririm, bilemedim. Göz rengiyle çünkü bale kıyafeti çok tatlı o tütüsü. Şimdi birazcık da Bubu'yu taramak istedim şöyle ama heh, şimdi tarayabilirim ama karnı çok aç. Taranmak istemiyor o yüzden arkadaşlar. Ben ona güzel yemekler yedireyim en iyisi. Şu mutfak hep örümcek ağı olmuş. Demek ki uzay örümceği denen bir şey var arkadaşlar. Uzayda da örümcek var demek ki. Ağ yapabiliyor çünkü. Yemeklerimizi yediriyoruz. Bu sağlıksız şeylerden yedirmeyeceğim hiç Bubu'ya. Gizli gizli yerse bilemiyorum artık. Onu büyütecek şeyler yedirmek istiyorum. Istakoz yedim zaten, yedirdim zaten karnı hemencecik doydu arkadaşlar. Bir tane oyun oynayalım mı Bubucum hemen? Ha, ne dersin tatlım? Ay yuvarlana <laughs> yuvarlana gidiyor. Ya normal uça uça gitsene. Uzaylılar peşinden koşuyor. Merhaba arkadaşlar hepinize. Merhaba tatlışlar. Hadi Bubucum ilk önce hemen bir oyun oynayalım şöyle neşeli neşeli. Evet, taktık gözlüğümüzü. Şu canavarlı oyunlar var ya, minik uzay böceklerinin olduğu. Onunla oynamak istiyorum ilk önce arkadaşlar. Devam edelim şu yıldızları kıra... Allah ya, hemen nasıl öldüm ben böyle, düştüm zehrin içine. Tamam, zıplaya zıplaya gideyim. Ay değiyordum az daha. Ay ne yaptın bu, bu neden geri dönüyorsun? Arkadaşlar bu da son hakkım. Umarım hemen ölmem. Kalkan varken onları aşağıya gönderdim. Güle güle böcekler. Aşağıda lav var mı? Yok. Lav da değil, zehir mi asit mi nedir bu yeşil yeşil arkadaşlar? Iy, dikenlere batacağım şimdi. Yukarıya bu bu. Aa, anahtar var. Nerenin anahtarıdır bu? Bir dakika, şuraları bir kıralım. Heh, kalkan geldiğine göre kullanıp şunu alabiliriz. Bu çok harika oldu. Devam ediyorum arkadaşlar. Aa, işte yukarıda anahtar yeri. E çıkılmıyor. Ya hay Allah ya. Ay düşeceğim, dikenlere değeceğim şimdi. Değmedim arkadaşlar. Şuradan geçebilirdik aslında. Tüh, anahtarı da attık gitti. Ay bak düşüyorduk az daha. Son canımız bu. Bu iyi değerlendirelim. Hemen ölmeyelim. Zıpla. Zıplasana.
Bak hala bakıyor arkadaşlar. Koş. Yuvarlanmadan. Koş koş koş. Piu piu. Ya ay nasıl görünüyor? Buranın ayı ikili arkadaşlar. Ay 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 en yukarı çıkacağım, bakalım ne var orada. Orada kesin bir şey vardır, bir sürpriz. Hop. Bir tane daha. Ay kafası kırıldı. Heh, bir tane daha. Heh, bak ben biliyordum. Oo, olamaz. Uzayda. Uzayda kaybolacaksın bu zıplama oralara kadar. Olamaz. İyi. İndi aşağıya yuvarlana yuvarlana, Allah'tan kaskı varmış. Böceği de vıcık diye ezdik. Devam ediyoruz yolumuzu arkadaşlar. Şuradaki anahtarı almamız lazım ama hemen çıkmazsak o demir metal üstümüze düşebilir ve bizi ezebilir. O yüzden devam ediyorum. Soru işareti var burada. Bu ne demek? İçinden her şey çıkabilir mi demek? Ay çok fena dikenlere düşecek şimdi arkadaşlar dedim ve düştü ya. Ama yine de bence çok başarılıydım. Bu seni tebrik ediyorum. Hatta kırk yedi seviye olduk. Bu süper bir şey. Bubucum çok beğendim. Hadi yürü devam edelim yolumuza. Lay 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 lay. Merhaba arkadaşlar. Lay. Aa, arkadaşlar. Şundaki bitler Bubu'ya bulaştı ya. Nereden çıktın sen çizgili şey? Üzerinde madem bitler böcekler var, git bir tedavini ol. Zavallı bubucuk hasta oldu senin yüzünden. Şimdi ne yapacağız? Hay Allah ya. Her yerde kırmızı kırmızı oldu zavallı bubunun. Şöyle yakından bir inceleyelim şu böcekleri, bir kovalayalım yakından. Mutlu mutlu gidiyorduk. Nereden çıktın sen karşıma? Neyse artık arkadaşlar, tedavisi olan bir şey. Hemen şimdi bubuyu da yıkarız bir güzel köpükle. Tamam mı? Ondan sonra hiçbir şeyi kalmaz. Böceklerden kurtulduğu zaman rahatlayacağına eminim. Ay bazıları robot kıyafetiyle geliyor ve onları kırmak çok zor. O kıyafetleri kırmak. Ama gayet de azaldı. Bitmek üzere. Bitti mi? Bitti arkadaşlar. Şampuanımızı döküyoruz. Şu halimize bakın ya. Zavallı kedicim benim. Neyse hiç önemli değil. Hallettik bile bakın. Gitti kızarıklıkları. Artık bubucuk mutlu. Bu çok güzel. Arkadaşlar hastaneye gelmişken şu dişlerimizi de mi temizleyelim? Bir diş doktoruna gidelim bakalım çürüğü var mı? Siz de ara ara gidin diş doktoruna, göz doktoruna. Böylece var mı yok mu bir gözünüzde dişinizde sorun öğrenirsiniz. Hemen parasını ödeyip geçiyoruz. Ay iyi ki gelmişiz. Bakın ağzında çürükler falan var hep. Ee, Bu, bu ya hiç mi dişlerini fırçalamadın sen ya? Bu ne kadar önemli bir şey. Niye böyle yapıyorsun? Iy. Az kaldı arkadaşlar. Şu pis kokudan da kurtulacağız şimdi. Bir dakika. Şu diş taşlarını bir temizleyelim. Heh, temizledik. Altta da var o diş tartarları. Hemen hemen temizledik. Dilini de temizleyelim kırt kırt yapa yapa. Ay çok kötü görünüyor bu bu. Kusura bakma ama gerçekten kötü görünüyor ve ağzın da kokuyor. Yanında durmak istemiyorum şu anda senin. Arkadaşlar siz ağzınızın kokmaması için lütfen dişlerinizi sürekli fırçalayın. Şimdi bitmek üzere arkadaşlar. Dişlerini parlatma zamanı şu anda. Parlattıktan sonra da onun dişlerine taş takacağım. Bugün bütün dişlerine taş takmayı istiyorum. Böyle pırlantalar falan. Az kaldı. Hangisi cızlamadı? E olmuyor. Bakayım. Son şu en arkadaki diş de tamam. Tamam oldu arkadaşlar. Hepsi bembeyaz. Ya şu mavi çok güzel ya. Gözüyle ne kadar uyumlu. Hepsinden koyacağım ama. Ben kalp olanı da çok seviyorum. Ondan iki tane koyacağım o yüzden. Bakayım mor da çok yakıştı. Hmm, şu sivri dişlerine daha çok yakışıyor mor. Neyse bence gayet güzel oldu. Tebrik ediyorum Bubu. Çok akıllı bir şekilde bekledin doktor daha. Seni tebrik ediyorum. Hadi gel sana en sevdiğin oyunu açacağım şimdi bak bunu. Ay. Hadi afiyet olsun. Bütün tatlıları yiyebilirsin burada. Ay az daha şeyin ağzına giriyorduk arkadaşlar köpeğin. Kurtulduk, son anda kurtulduk. Hadi devam et. Ay kaç kaç bu köpekten kaçmalıyız. Of daha büyüğü geldi arkadaşlar. Bundan nasıl kurtulacağım ben peki? Heh, hızlı bir şekilde giderek kurtulabildim, tamam. Oy hala geliyor ama. Hızımız da bitti. Şu fareyi yersem. Ay kaç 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 kaç. <laughs> Son anda kaçabildik arkadaşlar. Devam edelim şöyle. Aynen işte bu şekilde. Süper süper süper. Yalana yalana gidiyor arkadaşlar. Ee? Hadi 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 yakalamak üzereyiz. Yakaladık gerçekten. Tebrik ediyorum seni babucuğum. Şimdi ay arada kalacağız. Hızımız da bitti. Hay Allah. Ay şunu yakalayabilir miyiz acaba? Bu, bu bence hiç yakalamaya çalışma, seni yiyecek yoksa o dev kurt. Kurt baba uzak durur musun birazcık bizden? Sen beni korkutuyorsun çünkü. Eyvah köşeler çok sıkıntı arkadaşlar. Burada sıkıştırabiliyorlar çünkü.
Ay oradan geçemedik. Buradan da geçemezsek yiyecek bizi kurt babalar. İki taneler. Ya yerimiz kalmadı ya. Kaçacak yerimiz kalmadı. Devam ediyorum arkadaşlar ya. Tüh. Neyse. Neyse bayağı ilerledik arkadaşlar. Çok az kaldı birinciliğe. Şu fareyi de yiyelim alttaki. Ya da şu yandaki pembeyi mi yesek ya, daha iyi olur sanki. Bilemedim ki. Heh, bunu yiyelim. Kocaman oldu bu. Bu hepsinden büyük oldu. O son fare sayesinde. İyi. Merhaba arkadaşlar. Üzerinizde bit yok değil mi? Daha yeni tedavi oldum. Bir daha olmak istemiyorum da. Tamam ben gidiyorum o zaman. Hadi bay bay. Hoşça kalın. Güvenemedim arkadaşlar. Şimdi tekrar hasta edecekler Bubbu'yu. Canım Bubbu'yu. Gel şuradan gidelim de görevimiz var mı ona bir bakalım. Bugünün görevi neymiş? Basıyoruz evimizin yanından. Öğreneceğiz şimdi. Hı, tam olarak şu kupanın içinde yazıyor. Bubbu'yu balık ile besle. Var mı bu, bu balığımız? Bugünkü görevim balık yemeymiş. Çok sağlıklı bir görev oldu bu. Ay meyveler harika görünüyor. Ağzımın suyu aktı. Heh, işte balık. Yok diyecektim. Bu bunun dünyadaki evinde balık tutma yeri var ama burada balık tutma yeri yok. Keşke burada da olsaymış da balık tutabilseymiş zavallı bubucuk. Neyse bubu sen al birazcık şey yap. Ee, sallan şurada. Ee, ne oyun açsak arkadaşlar ya, bilemedim ki. Hangi oyunu oynasak? Kitabını okuyor bubu. Akıllı çünkü o akıllı bir kedi. Heh, şu şey oyununu seviyorum bunu. Çok oynayamasam da zıplama oyununu. Fiu. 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 <laughs> Arkadaşlar çok minnoş değil mi? Nasıl atlıyor? Çok tatlış. He, işte aynen bu şekilde. Hoppa. Hoppa. Süpersin, süpersin. Allah düştü ya. Nazar değirdik arkadaşlar bu buya. Uzayda nasıl zıplıyorsun sen öyle minno? Ay yine düştü zavallı kedicik. Bu da son şansımız. Düşme lütfen. Oo, tebrik ediyorum seni. Kırık bu taş, kırık bu taş, kırık bu taş. Hay Allah, ben onu paniklettim galiba. Özür dilerim tatlışım ya. Galiba ben seni paniklettim birazcık. Hadi artık uyku zamanı. Minnacık uykusu gelmiş arkadaşlar. Ona bir pijama giydireyim. Bale kıyafetiyle taçla yatılmaz çünkü. Var mı pijaman bubucum? Bence vardır. Ne dersin? Bakalım. Hala bulamadım. Bakıyorum hala. O dinozor kostümü. Bunun ele hiç uyunmaz. Çok rahatsız eder seni dişleri falan. Şimdi bakıyoruz tekrar. İşte, işte pijamanın üstünü buldum. Gezegenli hem de. Altını da bulmam lazım. Bunun altı nerededir? Şu mu altı? Şu ipli olan galiba. Bilemedim arkadaşlar.
Bilemedim. En çok o uyuyor galiba. Onu giydireyim ben en iyisi. Aa, şu mavi de uyar aslında ama en çok bu uyudu. Tamam. Hadi şimdi sana bir de şey bulalım. Ee, şapkasını bulayım bunun. Bu değildir. Bir dakika. Uyku şapkası nerede? Uyku beresi. Dans ediyor arkadaşlar. Ne de mutlu oldu. Ne var? İşte buldum. Tamamdır. Hadi uyku zamanı. Ya ben bunun altına bir daha bakacağım. Acaba bu mu diye. Daha çok yakın olan bir renk olsaymış. Şu biraz benziyor gibi ama yok, bu da değil. Bu değil. Çok üzgünüm bu bu. Neyse hadi bu olsun. İyi uykular. Arkadaşlar ben bugün çok eğlendim. Siz de eğlendiyseniz lütfen kanalıma abone olup video, videoma beğeni atın. Bu da çok seviniyor zaten. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Tavukçuk. Sana da iyi uykular ha. Tatlışlar sizi. Hadi bay bay.